Aşağıdaki özdeyişlerden hangisinde ek fiil kullanılmıştır? Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Görün ve ol fiilleri emir kipiyle çekimlenmiş, herhangi bir ek fiil yok. Başkalarının kusurunu örtmede gece gibi ol. Ol yine emir kipi, ek fiil yok. Kusursuz dost ararsan dostsuz kalırsın. Kalırsın. Burada geniş zaman kipi, ek fiil yok. Ancak ararsan sözcüğünde aramak R geniş zaman kipi, SSA ek eylemdir. Burada ek fiil kullanılmış. Yürek yorulunca ter gözden akar. Akmak fiili geniş zaman kipi, ek fiil yok. Acı, acı ile iyileşir. İyileşmek R geniş zaman kipi, ek fiil yok. Aşk daha büyük bir aşkla iyileşir. Ortak yüklem, ek fiil yok. Cevabımız C. Yukarıdaki metinde ek fiil almış kaç sözcük vardır? İnsanlar çeşit çeşit çiçekler gibi. Çeşit çeşit yüklem. Yüklem isimden oluşmuş. Her ne kadar ek fiil görünmese de ek fiil vardır diyoruz. Her çiçek farklı renkte, farklı kokuda. Her çiçek farklı renktedir. Yüklem, farklı kokudadır. Yüklem. Bunlar da isimden oluştuğuna göre ek fiil vardır. Dikenlisi de var, dikensizi de. Var, yüklem, isim olduğuna göre burada da ek fiil var. Diken gibi gözükseler de pür şifa olanlar var, deve dikeni misali. Var, yüklem yine isimden oluşmuş. Mesele onlara nasıl bakıldığında, yani gözde. Bakıldığındadır. Bu fiilimsi artık isim konumunda bir yüklem, ek fiil var. Yani gözde isim, burada da ek fiil var. Sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ek fiil almış sözcük vardır. Cevabımız da. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde rivayet birleşik zamanlı fiil kullanılmıştır? Rivayet miş ek eylemiyle yapılıyor. Önceden bu topraklarda Portekizce konuşulurmuş. Konuşulmak fiilinin üzerine geniş zaman kipi ve mış ek eylemi getirilmiş. Bu da rivayet ek eylemi oluşturur. Cevabımız A. Diğer şıklara bakarsak, kırılmadan önce bu saatin ucunda bir de zincir varmış. Var ismine gelen mış ek eylemdir. Ama isme gelen ek eylem rivayet yapmıyor. O yüzden cevabımız B değil. Antalya'ya ancak 3 saatte gidebilmiş. Gidebilmek fiilin üzerine miş gibi gelmiş. Ek fiil yok. Burada büyük bir toplantı yapacaklardı. Acak kipinin üzerine d ek fiili gelmiş. Ancak biz rivayet arıyoruz. Bu bir hikaye.
Günlerdir durmadan aynı şarkıyı söylüyordu. Yor kipinin üzerine dı ek fiil gelmiş. Bu da hikaye yapıyor. Cevabımız A. Yukarıdaki mısralarda ek fiil almış kaç sözcük bulunmaktadır? Senin dudakların pembe, ellerin beyaz. Senin dudakların pembedir, ellerin beyazdır. Bunlar yüklem. İsim olduğuna göre ek fiil almışlar. Al, tut ellerimi bebek, tut biraz. Al, yüklem, tut, yüklem, tut. Ancak bunlar emir kipiyle çekimlenmiş, ek fiil kullanılmamış. Benim doğduğum köylerde ceviz ağaçları yoktu. Yok isim, görünen tu eki bir ek eylemdir. Ben bu yüzden serinliğe hasretim. Hasretim, yüklem. Hasret bir isim. O zaman burada da ek eylem vardır. Sayarsak senin dudakların pembe 1, ellerin beyaz 2, ceviz ağaçları yoktu 3, hasretim 4. Cevabımız B. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil kullanılmıştır? Toplumlar arasında görülen değişmenin hızlı boyutunu fark etmemek mümkün değil. Mümkün değil yüklem. Mümkün bir isim. Değil isme gelen bir ek eylem. Değildir. Ek eylemi düşürülmüş. Burada ek fiil var. Anlayışların, düşüncelerin yeniden şekillendiği çağımızda kültürel anlamda belirginleşen oluşumlar hiç de yabana atılacak gibi görünmüyor. Burada yor kipi var. Ek fiil yok. Yakın çevremizde, aile hayatımızda, çalışma ortamımızda olup bitenler bizi her şeyi yeniden düşünmeye zorluyor. Zorluyor yüklem. Buradaki yor, kip, ek fiil almamış. Bu değerlendirmede geçmiş ile içinde bulunduğumuz an, içinde bulunduğumuz an ile gelecek arasında köprü konumundaki kültürel varlıklarımız ön plana çıkıyor. Çıkıyor yüklem, yor kipimiz, ek fiil mevcut değil. Kültürel varlıklarımız da bizi zamanın ötesine bir ana bağlıyor. Yor, kipimiz ek fiil almamış. Cevabımız A. Altı çizili yüklemlerden hangileri ek fiil almıştır? Satranç iki oyuncu tarafından oynanan bir zeka oyunudur. Oyun bir isim, üzerine aldığı dır eki ek fiildir. Bir ek fiil almış. Toplam 64 kareden oluşan tahtanın yarısı siyah, yarısı beyaz renklerden oluşur. Oluşmak fiil, R geniş zaman kipi, ek fiil almamış. Her oyuncunun bir seferde bir hamle yapmasıyla oyun gelişir. Gelişmek fiil, R geniş zaman kipi, ek fiil almamış. Oyunun amacı karşı tarafa mat etmektir. Etmek isim, olmuş isim fiil ekiyle. Üzerine aldığı tir eki ek fiildir. Bu kullanımda da ek fiil var. Stratejisini en iyi kullanan oyuncu oyunda başarılı olur. Olmak fiil, ır geniş zaman kipi. Burada ek fiil yok. Cevabımız 1 ve 4, 5 olacak. Yukarıdaki mısralarda ek fiil almış kaç sözcük bulunmaktadır? Bana bir şey olursa diye korktum. Korkmak fiil, geçmiş zaman kipi almış. Burada yok. Olursa olmak R geniş zaman kipi, S ek fiil. Burada bir tane mevcut. Seni birkaç saniye düşünürsem, düşünmek R geniş zaman, S yine ek fiil ikinci bulundu. Düşünürken üşürsem diye korktum. Üşümek R geniş zaman, S ek fiil, üçüncüyü bulduk. Korkmak burada kip almış sadece. Oturup siyah portakallar yedim. Yemek fiil, D kipimiz burada da mevcut değil. Oturup korkunç kitaplar okudum. Okumak geçmiş zaman kipi. İçimde bir sıkıntı gibi cinayet, içimde bir sığıntı gibi telaş. İçimde felaket gibi bir merak, hislerimin uzağına düştüm. Düşmek geçmiş zaman kipi. Şimdi çok üzgünüm. Üzgün bir isim. Görünürde olmayan ve düşürülen bir ek eylem burada da mevcut. Saydığımız zaman olursa 1, düşünürsem 2, üşürsem 3, üzgünüm 4. Cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla ek fiil vardır? Kalkmaya sebep arayarak uykuda dahi yürüyordum. Yor kipimiz, do ek fiilimiz, bir tane mevcut. Nerede olursak olalım hiç ölmeyecekmiş gibi yaşayalım. Olursak R kip, S ek fiil, olalım A istek kipi, ek fiil yok. Ölmeyecekmiş gibi ecek kip, miş ek fiil. Yaşayalım A istek kipi, ek fiil yok. Burada olursak ve ölmeyecekmiş. İki tane ek fiil var. Hava yağmurlu mu diye bakacağız pencereden. Yağmurlu mu? Yağmurlu bir isim ve bu da bir yüklemse ek fiil var. Bakacağız da sadece kipimiz var. Bir tane. Şimdiden çekilecek acısı bunun varsa daha derinde. Varsa isim burada ek fiil mevcut. Çekilecekteki ecek kiptir. Herhangi bir ek fiil söz konusu değil. Bu dünya bir buz yığını gibi soğuyacak günün birinde. Soğuyacak, acak kipimiz ama ek fiil mevcut değil. Hiç yok. Cevabımız B.
Numaralanmış ifadeler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci sözcükte isme gelen ek fiil düşürülmüştür. Yazı yazmak ne iğrenç ve ne güzel şey demiş mektubunda. Şey yüklem, o zaman şeydir. Ek eylemi düşürülmüş, isme gelmiş, doğru. İkinci sözcük şimdiki zamanın hikayesiyle çekimlenmiştir. Toplanıyordu. Yor şimdiki zaman, do ek fiil ve hikaye yaptı. Şimdiki zaman hikayesi doğru. Bayat romantizmden uzaktı. Uzak isim, tı, ek fiil. Üçüncü sözcük basit çekimli fiildir. Uzak sözcüğü isimse fiil değil, basit çekimli fiil olması da söz konusu değil. Cevabımız C. Edebiyatla bir ilişki kuruyorsak eğer, şimdiki zamanın şartı ile çekimlenmiştir. Yor, şimdiki zaman, S onu şart yaptı. Bu da doğru. Beşinci sözcük basit çekimli fiildir. Gerekiyor, yor, kip, ek fiil almadığına göre basit çekimli fiildir. Cevabımız C. Yukarıdaki metin için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şart birleşik çekimli fiil kullanılmıştır. Birden çok çekimli fiil vardır. İsme gelen ek eylem düşürülmüştür. Ek fiilin iki görevi de örneklenmiştir. Şimdiki zamanın hikayesi kullanılmıştır. Ne de olsa yazmak en başta kendimize rağmen yaptığımız bir şey. Şey isim, ek eylem düşürülmüş. Bu noktadan baktığımızda C şıkkı eleniyor. İsme gelen ek eylem düşürülmüştür. Maruz kaldığımız ruh hali sadece bizim için anlamlı. Anlamlı isim dır ek eylemi düşürülmüş. Onlarca karakterle sonsuz evrenin ötesinde yaratmaya çalıştığımız hikayeler aslında bizim varoluşumuzla ilintili. İlintili yüklem dir ek eylemi yine düşürülmüş. Diğer bir deyişle biz onları var ederken onlar da bizi var ediyorlardı. Yor, kip, dı, ek eylem. Baktığımız zaman ek fiilin iki görevi de oluştu. Yor şimdiki zaman, the hikaye, E şıkkı da buradan eleniyor. Kelime kelime, cümle cümle tamamlıyorlardı. Şimdiki zamanın hikayesi. Birden çok çekimli eylem, iki tane çekimli eylem var. Bu da elenir. Şart birleşik çekimli fiil kullanılmamış. Cevap A.